Çakralara geleceğim ama şunu vurgulamadan geçmek istemiyorum. Bizim hepimizin yaptığı bir şey var. Annemizin, babamızın ve atalarımızın yüklerini yüklenmek gibi bir hadsizliğimiz var. Bu hadsizlik olarak geçiyor. Sen bu yükü kaldıramayacaksın, bu kader sana ağır, ben senin yerine yaparım. Sen işte kadın atalarım zayıfsın, ben senin yerine güçlü bir kadın olurum, o kaderi ben taşırım, sen yapamadın, beceremediğine gelen altta bir sürü dinamik işliyor. Ya da işte kaderine isyan ediyoruz. Babamızın yaşadığı kader ağırsa ya da dedemizin yaşadığı kader ağır geliyorsa dışarıdan baktığımızda, bu kader ağır ve ona uygun değil ama ben bu kaderin yükünü alırım, ben taşırım. Baba senin yerine ben ölürüm, senin yerine ben hasta olurum işte ya da dede senin yerine ben taşırım diyoruz. Altta, alt dinamiklerde. Bunu alıyoruz. Dedemiz de babamız da o yükü taşımaya devam ediyor ama biz de ekstra bir yük almış oluyoruz. Bu yükü alırken de hadsizlik yaptığımız ve kaderini kabul etmediğimiz için bizim yükümüz iki kat ağır oluyor. Bu da tabii bizde başka bir sürü hastalıklar yapıyor. İşte bolluk kapısını kapatıyor, atalar kapısını kapatıyor, kapatıyor da demeyeyim de oralarda hasar oluşturuyor. Ve burada da haddimizi aşmış oluyoruz. Bu çok önemli. Burada seyreden arkadaşların eminim hepsinin böyle içeride kendilerine sorduğunda mutlaka cevap gelecektir bu konuyla ilgili. Hepimizin yaşadığı bir şey. Bu birkaç şeye dikkat etmelerini özellikle öneririm. Bu bana mı ait? Bana ait değilse, kime aitse ona sevgiyle geri gönderiyorum, geri bırakıyorum demek lazım ve bırakmak lazım. Bu basit bir şey ama yapıldığında çok hafifleten ve etkisi olan bir şey. Bunu belirteyim.
Enerjiye geçmeden şu atalardan gelen aktarımlarla ilgili mevzuyu tamamlayalım isterseniz. Bu arada ben şok bir şey idrak yaşadım kendimce. Bilmiyorum hani izleyenler ne düşünecekler. Ama hocam bu bilerek mi yapıyoruz peki? Mesela annemin kaderini çocukken görmüşüm ve ona üzülmüşüm ve bilerek mi onu üstleniyorum? Yoksa bilmeden, bilinçaltımdan mı bunu yapıyorum? Bilmeden. Peki anneannemin, dedemin ya da hiç tanımadığım atalarımdan geçenler?
Bilmeden. Yine bilmeden yapıyoruz ama nasıl yapıyoruz? Burada da bir püf noktası var. Şimdi benim atam diyelim ki 7 kuşak önceki bir atam, bir erkek atam iflaslar yaşamış, para kayıpları yaşamış, kazandığı paraları elinde hiçbir zaman tutamamış. Ya da başka bir şey, yani parayla ilgili sıkıntılar yaşamış diyelim. Ben şimdi bu dünyaya gelirken hepimizin bir hayat amacı var. Hepimizin izleyeceği bir kader çizgisi var. Ben para ve bollukla ilgili bir kader sistemine doğmuşsam, O zaman ne yapıyorum? Oradaki atamın enerjisiyle frekansa giriyorum. Çünkü o benim atam. Benim atam ne demek? Ben onun hücrelerinden parçalar taşıyorum. Onun genlerini taşıyorum. Ne dedik? Elektronları kilometrelerce uzağa koyalım. Aynı etkiyi gösterir. Artı zaman yok. Zaman lineer bir şey değil. Zaman döngüsel bir şey, fraktal bir şey. Döngüsel ne demek? Zamanı şöyle döngüsel düşünün. Gelecek şurada, şimdi şurada, geçmiş burada. Bu ne demek? Aynı sırada gibi düşünün. Yani aslında geçmiş, gelecek, şimdi aynı anın içinde. Yani ha dedem ha ben. Aslında o ve ben yok. Biriz. Hadi burayı bir kenara koyalım. Dedem diyelim 7 kuşak önce. 7 kuşak önceki dedem, dedemin frekansıyla benim frekansım aynı kulvarda. Ben de bollukla sınanıyorum. Ben de iflaslarla sınanıyorum. Ekonomik sıkıntılar yaşıyorum. Ben orada dedemin frekansına rezone oluyorum. Rezone olduğum zaman ne oluyor? Aynı salınım şöyle göstereyim. Aynı eş salınım yapıyorum. Eş salınımda olduğumda ne oluyor? Ben sıkıntıyı bir derecesinde yaşayacakken bu dünyada atamdan dolayı aldığım oradaki verilerden dolayı 10 şiddetinde yaşıyorum. Peki bunu nasıl aşabiliriz? Diyelim ki çalışma yaptık. Bizim 7. kuşak dedemiz çıktı ve biz bunu neden olduğunu bulduk. Hangi duygu ve inançla bu ortaya çıktı? Ben hangi duyguyla onunla rezone oldum? Bunu buldum. Bunu bulduğum an şimdiki düzlemde bende bir farkındalık ortaya çıkıyor. O farkındalık şifayı tetikliyor. Yani sanki düğmeye basılıyor içeride. Zaten şifayı, beden şifayı kendisi biliyor. Ben düğmeye basıyorum ve farkındalık gelişiyor. Bir de üstüne oradaki frekansı düzeltecek frekans yükleyince kişi diyor ki ya şimdiye kadar ne kadar problem yaşıyordum. İş teklifleri geldi. Yok şuradan alamadığım param geldi. Buradan verdiğim para geri geldi falan gibi bir sürü o enerjinin düzelmesiyle çalışan sistem işliyor. Peki burada yine bir püf noktası vereyim. Bence gerçekten hayatın bütün her şeyini anlatacak tek bir cümle şu. İçeride ne hissediyorsun bir bak. Ne hissediyorsun? Hani bu imkanı olamayıp gelemeyen insanlar dedik ya. İçeride ne hissediyorsun? Çaresizlik ve acı diyelim. O zaman senin etrafına sana çaresizlik yaşatacak, çaresizlik hissedecek kişileri, olayları ve işleri çekeceksin. Peki ne yapabilirim? Ne yapabilirim? O içerideki frekansı ne yapıp edip değiştireceksin. Başka şansın yok. Eğer bu hayatı yaşamak istemiyorsan.
Diyelim ki içeride öfke ve kızgınlık hissediyorsun. Herkesin parası var, herkes bir şeyler yapıyor ama ben yapamıyorum. İçeride bir öfke var. O zaman sana o öfkeyi yaşatacak, duygusal, fiziksel şiddet uygulayacak patronlar, eş, aile ve olaylar çekeceksin. Bu kadar basit. Çünkü frekans hangi düzlemde salınıyorsa sana o düzlemde bir hayat sunacak. Bunun başka bir açıklaması yok. Yani ne yapalım dediklerinde sadece şurayı alsınlar, ezberlesinler ve şöyle bir şey yapsınlar. Peki ben ne yapacağım? Burayı nasıl düzelteceğim? Şimdi benim eski eşimle sıkıntılarımız oldu. Bir ayrılık süreci yaşadık. O ayrılık sürecinde ben içerideki duygularıma baktım. Mutsuzluk, hissettiğim duygu mutsuzluk. Ama ben ne istiyorum? Mutlu olmak istiyorum. Peki o zaman ne yapacağım? O zaman içeriği ben mutlu edeceğim. Eski eşim, annem, babam değil, ben. Peki bu nasıl olacak? O kadar basit ki. Ben şimdi ne yapmaktan hoşlanıyorum? İşte çiçek, böcek gezmekten, işte onlara bakmaktan, temiz yeşil hava, yeşil alanlarda gezmekten. Onu yapıyorum. Ya da işte ben film seyretmeyi, çayımı alıp güzel bir film seyrettiğimde mutlu hissediyorum. O zaman onu yapacağım. Kitap okuyunca mutlu oluyorum, onu yapacağım. Ve bu arada hep güleceğim, neşemi artıracak programlar ve filmler izleyeceğim. Niye? Çünkü içeride ben mutluluk frekansını çalıştırmak istiyorum. Bunu yaptığınız zaman gerçekten çalışıyor. Gerçekten. Ama mutlu olacağımız şeyleri böyle küçük küçük ben çaresizim demeyeceğiz ya. Şey alacağız, alan açacağız. Ve benim kızım şey diyordu, koridorda geçerken <laughs> diyordu ki anne sanki Heidi dağlarda koşuyor gibi yürüyorsun. <laughs> O dönem o frekansı çalıştırdığımda benim de böyle dalga geçiyordu. Ama içeride hissedebiliyoruz. İlla dışarıdan beklemeyelim. Ben bunların hepsini kendi üzerimde denedim. Denedikten sonra böyle rahatlıkla söylüyorum. Yoksa şey derim, hadi canım öyle şey mi olur falan derim. Ama arkadaşlar işliyor. Bunu yapın. Özellikle burayı vurgulamak istiyorum.
Harikasınız. Bu arada benim de imdadıma o çok zor, zor zamanımda hocam. Bence o da bir frekans düzenleme olabilir mi bilmiyorum. Namaz yetişti. Yani çünkü çok çok öfkeli, çok çaresiz, hayatım da beni çok zor durumda.
Evet.
Yani sadece içsel değil, dışarıdan da beni Hani bir gün bunları anlatacağım ama şu an hazır değilim. Bir zamanda gerçekten namaz bana yetişti. Yani çünkü bir şeye sığınmak, iyi olacağına inanmak, Allah'tan da mı büyüksünüz ya?
Evet.
Allah var, gerisi boş. O beni kurtardı. Belki hani o da benim tecrübem olmuş olsun.
Ya tabii namazda eğer samimiyetle hani duygularımızı, acılarımızı, üzüntülerimizi ona anlatabilip o bağı kurabilirsek tabii ki. Ve zaten namaz, secde, rükû, o eğilme, haddini bilme, o secde, teslimiyet, onların hepsi tabii ki frekansları çok yükselten bir şey, düzenleyen bir şey.
Şimdi enerji kapıları, birlik kapısı, irade, sezgi, şahitlik, kalp, güç kapısı, bolluk, atalar kapısı. Ben bunların bir kısmını ilk defa duydum. Bu sizin sisteminizdeki bir şey mi? Bunu bir anlatır mısınız hocam? Nedir?
Evet, şimdi atalar kapısı aslında kök çakrası ile ilgili bir alan.
Öyle birini konuk edeceğiz ki hem tıp hekimi, tasavvufla enerji çalışmalarında edindiklerini birleşerek kendi sistemini oluşturmuş bir hocamızı konuk edeceğiz.
Kalpte düşük frekanslar yayıldığı zaman vücutta, enerji alanında ve hücrelerimizde de bunlar kaydoluyor ve organ hasarlarına kadar gidiyor. Ben korkmayacağım, ben işte cesur olacağım deseniz kaç yazar? İçeride bu frekans salınıyor. Önemli olan içerideki o frekansı değiştirebilmek. Bizim hepimizin yaptığı bir şey var. Annemizin, babamızın ve atalarımızın yüklerini yüklenmek gibi bir hadsizliğimiz var. Gelecek şurada, şimdi şurada, geçmiş burada. Bu ne demek? Aynı sırada gibi düşünün. Yani aslında geçmiş, gelecek, şimdi aynı anın içinde. 7 kuşak önceki dedemin frekansıyla benim frekansım aynı. Eş salınımda olduğumda ne oluyor? Sıkıntıyı bir derecesinde yaşayacakken bu dünyada atamdan dolayı 10 şiddetinde yaşıyorum. Eğer burada birlik kapısında hasar varsa hepimize ayrı ayrı kapılar açılacaktır dediğiniz gibi. Yani yeter ki o kapıda dur ve açılacağını bil. Açılacak. Herkese açılıyor. Sana neden açılmasın?